seksen bir il, seksen bir bayrak.
And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm, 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 I'm sorry for all the pain.
Evet sevgili dostlar. Şu anda rüzgar aşırı derecede fazla her zamanki gibi. Amasra'nın hemen hemen yaklaşık beş kilometre sol tarafında Ahatlar köyündeyiz. Bayrak dikimimiz için gene bir ağaç seçtim. Buradan Amasra şuraya şöyle göstereyim. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama Amasra komple görecek, şu ağacın üstüne tırmanacağım. Bu ağacın üstüne tırmanmak kolay değil. Şu an nasıl göreceksiniz bilmiyorum. Ama gerçekten yüksek bir mesafe. Orada biraz tırmanış zorlukları var. Ver kardeşim sen bana. Ver kamerayı tut, tamam mı? Ufak.
My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history, yeah.
Evet sevgili dostlar, şu anda Bartın'dayız, Amasra'dayız da ağaca çıkıp bayrağı dikemedim. Sorun oldu. Ağaç da yatabilirdi. Bundan dolayı şu anda buraya dikeceğim bayrağımızı. Ee, öncelikle ben bir taş parçası falan bir getirmem lazım. Bir dakika. Şurada profil falan gördüm hatta. Olabilir.
Şu şekilde taş parçaları. Getirelim önce.
The ocean. Memories die out too hard. We were traveling.
Şimdi bir açıyı ayarlayalım. En son ben bir zoom yaparım zaten. Şu çalıştığım alanı görün. Şöyle. Şimdi burası sağlam olduğu gibi de şuranın üstünü doldurmam lazım. Şimdi burada biraz şu andan itibaren hızlandırma izleyeceksiniz.
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know That yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
Dengede tutarım ben ya. Tamamdır. Evet sevgili dostlar. Ve o ana geldik. Bir dakika. Direkte ufak bir sallantı var. Videoyu kapattıktan sonra iple sabitleştireceğim. Sevgili dostlar, şimdi linç yemeyeyim. Bayrağımızın yönü bu taraf. Şöyle. Heh. Şimdi bayrağımızın rüzgar aldığı bu taraf. Arkadan sabitleme yaptım. İki taş da şu daireten iplerle yaptım. Yani bu bayrak öyle şey bir normal bir düzende şey yapılmaz. Şu benim bacağım. Bakın şöyle göstereyim. Dizime kadar ben burayı yani hemen hemen yaklaşık bir metre seksen santime yakın kayalarla ve taşlarla doldurdum. Ben bunu videoyu kapattıktan sonra yapıyorum normalde, videoyu uzatmayayım diye. Durum vaziyet budur. Zaten şurada ayrıyeten bir taş gerimi var şu anda. Bir dakika şunu tam ha. Tamam, şu an çok iyi. Şunda hafif gevşek bıraktım ki bakın şurayı. Eğer en ufak bir durumda alttan şuraya bakın sıkışma yapacak. Şu taşlar hepsi sıkışık durumda şu an. Alttan sıkışma yapacak. Bu bu şekilde öne kalkacak bir şey değil. Çünkü şuradan sıkışma yaptığı zaman gücü aşağıya verecek. Şurası tamam bağlı, sıkıntımız yok. Bu yedek hat oluyor. Eğer ki şuradaki halat kopma durumunda buradaki devreye girer. Zaten burada görürler. Yani şu kayalar falan bayağı büyük. Hani şöyle göstereyim. Bu ağam şaham ya bayağı bir sağlam. Böyle ağam şaham bir şey değil. Ağam şaham yani ne deniyordu onu da bilmiyorum ama direğin sallandığına bakmayın. Direkt şu içeride gözükmüyor ama bir ufak boşluk var, ondan dolayı sallanıyor. Bu bayrağımız Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz burada.
Evet sevgili dostlar. Burası Bartın, Amasra tamamdır. Yola devam. Hemen bir arka kameraya geçip şu anda şey yapmam lazım. Taş parçasını almam lazım. Evet sevgili dostlar, taş parçamız bu. Şu şekilde göstereyim, doğal taş. O biri kırılgan bir taştı, ondan dolayı şey yapmadım. Burası ee, Ama, Amasya değil pardon. As, Asmara mı işte şey Bartın'dayız, anladınız, az önce şimdi aklıma gelmiyor. Teşekkür ederim. Sevgili dostlar, abilerimiz her zaman yanımızda. Böyle güzel insanlar olduğu sürece benim yolum her zaman muvaffak olacak. seksen bir il, seksen bir bayrak.